Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Talk geldi. Biliyorsunuz iki tane Brawler, tonlarca kostüm ve bir tane de oyun modu gelecekti. Bugün o gün oldu arkadaşlar. Şu anda güncelleme ne zaman geleceğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Daha yeni başlayacağım. Biraz geç oldu arkadaşlar ama 4 şu an kaç geçiyor? Tam 4.30 şu anda arkadaşlar, saat 4.30. Yani şöyle söyleyeyim, 4.30. Yani ben bir 30 dakika geç kaldım diyebiliriz. Neyse arkadaşlar, şimdi isterseniz videoyu hemen geçelim. Hemen abi başlattım videoyu. Bu arada yeni şey ne olacak?
1.
Hadi bakalım, başlattım. Başlattım arkadaşlar. Evet bakalım iki tane brawler ne olacak?
I can't hear you. And welcome to Brawl Talk!
Evet. Oy! Nasıl bir şey lan? Seasons 6. Brawl Pass gelecek.
Welcome to Season 6, the Gold Arm Gang.
We are going back to our Wild West roots with Belle.
Ben konuşuyorum şimdi.
Belle is the chromatic brawler of the season.
Belle'ymiş abi.
She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Çok güzel.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Şey gibi ya, Jessie gibi ya. Jessie gibi, atışları Jessie gibi.
That's right. And for her super, she fires a special bullet. Then after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhand.
İlk karakter. Bu da kostümüymüş arkadaşlar. Bella Golden.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one in the pass.
Bu galiba Brawl Pass karakteri galiba. O Colt'un yeni kostümü çok güzel.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Miss Fortune Tara, Amber de la Vega, Quick Draw Edgar.
O Albay Rafa yeni bir kostüm. Tara'ya bir kostüm. Amber'a bir kostüm.
But it doesn't stop there.
Edgar'a bir kostüm.
In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon 8-Bit as well as two exclusive profile icons.
Çok güzel. Ve 8 bitin kostümü. Saloon. O çok güzel.
And for Golden Week, we are getting Neko Bea and Gold Neko Bea.
Ve Neko B gelecek.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Gold Neko B gelecek. Sandy'ye bir kostüm. Ve Surge.
And Ryan, how about Archvillain Bea?
Güzel.
Great question, Danny.
Aa! Bu arkadaşlar 2 dakika durdurmak istiyorum.
Archvillain Bea
Bu çok eskiden beri söyleniyordu. Çok eskiden beri arkadaşlar bu kostüm.
is our previous Supercell Make winner.
Yani bu da gelecek yani.
She will be coming in this update. But there's more. We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Evet.
So go check it out and design your own skin there.
Bunlar mı gelecek?
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout. This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Böyle bir oyun gelecekmiş. Oyun modu gelecek. Yani bu oyun modu herhalde yeni gelecek.
Now the twist is that once you eliminate a brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Hey, Danny, have you heard about Squeak?
Güzel.
Squeak who?
The new brawler.
Belle doesn't squeak.
No, Squeak is the second brawler that's coming in this update.
Squeak diye ikinci karakter.
He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from accumulative drool on Ruff's dog toys.
İkinci brawler. Arkadaşlar Squeak. Squeak bir saniye, Squeak. Aa, bunları konuşuluyordu böyle.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Deniz canavarı diyorlardı. Onu bilmeyenini söyleyeyim.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Bunu arkadaşlar montaj yapmadan atacağım. Direkt atacağım.
So you'll have to be quick if you want to evade it.
Evet.
It's going to be released in May, and he will come with a mythic rarity.
Çok güzel bir karakter bence. Gelsin. Güzel.
Besides that, we're getting more animated pins.
Pinlerde aynen pinler yine.
And fast forward and rewind on replays.
Bu ne?
And true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Değişiyor. Evet. Gold kostüm.
And Duo Showdown is coming to the map maker.
Duo Show.
So thank you for watching, and we see each other in June.
Duo Show. Bitti mi?
Transition.
Sanırım daha bitmiyor. Bir saniye.
It is with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk.
Daha devam ediyormuş, pardon. Videolarına bakıyorlar herhalde eski.
I've taken a new role at Supercell as the community lead overseeing all games. I've been on the Brawl Stars team for nearly 4 years, from beta through global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens. We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with you. But the future of Brawl Stars is very bright. We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible. I will be cheering you guys on from the sidelines. I will see you next.
Wait, you are not leaving me alone with Frank, right?
That's right. Danny, I brought you some backup.
Ne dediğini şu an hiçbir şekilde anlamadım. Fakat eskilere baktı. Çok İngilizce bilmiyorum tabii. Çok eskilerine baktı arkadaşlar. Eski videolarını hatırladı herhalde. Bir şeyler oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoda güzel bir like gelirse çok sevinirim. Abi Doritos 5.0 almıştık. Onu bile 105 görüntüleme yaptınız. Adamsınız diyorum. Bu videoyu atınca bir 70 görüntüleme olsa benim için yeterli. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla. Bay bay.